Rio de Janeiro'dan günaydın mı diyeyim, iyi öğlenler mi diyeyim bilemiyorum. Radisson Otel'de kalıyorum. Gayet güzel, keyifli bir yer. Tam bir haftadır buradayım. Çok mu hoşuna gitti Rio de Janeiro abi? Bir haftadır oralarda takılıyorsun gene turistik olarak <laughs> değil tabii ki. iki üç gün kalırdım, dördüncü günde giderdim ama henüz motosikletimi teslim alamadım maalesef. Rio de Janeiro'nun güney bölgesi burası. Barra bölgesi olarak geçiyor. Siteler var burada da. Hani bizde de benzer yerlerde oluyor ya. Ne bileyim Ataşehir'de falan vesaire. Onun gibi düşünün bu bölgeyi biraz. Yani şu kaldığımız otel Radisson gayet iyi. Güvenlik girişleri bayağı sıkı. Yani hani bizde sitelerinde güvenli olur ya, öyle bir bariyer olur kalkar, bizim sitede öyle. Bir araba geçtim arkadan, hani orada oturmayan biri geçer falan. Ya burada öyle bir şey yok. Veya paketçiler, servisçiler geliyor. Acayip titizler. Müşteri mi geliyor arıyor yoksa onlar içeri alıyorlar mı onu henüz tespit edemedim. Şimdi şuradan görmeye çalışıyorum. Sadece bir bariyere bırakmamış işi. Aynı zamanda ön tarafını da kapatmış. Mesela bakın burada bir kurye gelmiş. Teslimat için bekliyor. Önce buraya açıyor, sonra oraya açıyor. Peki arkadan biri dalarsa nasıl engelleyeceksin bunu? Ha, içeride de güvenlik var. Manuel girişte de güvenlik var. Bakın kapıların güvenlik testlerini yapıyorlar. Neyse çok fazla dikkat çekmeyelim. Ne oluyor kardeşim, sen ne izliyorsun buraya böyle şapkalı gözlüklü de görünce? Birçok noktada şey görüyorum. Polis istasyonu. Bakın şurada polisiye militer diyor ya. Hemen her yerde var. Daha önce buradan geçerken şey vardı. Önünde devriye arabası vardı mesela. İçinde bekliyorlardı. Çoğu noktada var. Bugün şöyle hem yemek yiyeceğim yere götüreyim sizi. Hem biraz dolaşayım. Şu ana kadar yaşadıklarım, tespitlerim, neden hala bekliyorum? Brezilya ve Rio de Janeiro ile ilgili söylenen şeyler doğru mu? <laughs> on günde bunu tespit etmiş olmam mümkün değil zaten ama en azından çok sayıda insanla konuşuyorum. Gittiğim, girdiğim, çıktığım yerler var, yemek yediğim yerler var, insanlarla muhataplıklar var. Bunlarla şöyle teker teker bahsedeyim istiyorum. Burada bayağı bir kuş ötüyor. Vallahi güzel ötüyorlar. Hava acayip sıcak. Kasım'a girdik ve nem felaket. Bu bölge için bu aylar ilkbahar demek. Yani yaza doğru gidiyoruz. Şu anda Türkiye doğal olarak kışa doğru gidiyor. Temel stratejimiz ne bizim? Sürekli yaz aylarında olmak. Yani sıcak zamanlarda olmak. Soğuk zamanlara olabildiğince denk gelmemek. Bu bölgede genelde lüks konutlar var. Fiyatlara baktım. üç yüz dört yüz bin dolardan başlıyor. bir milyon yedi yüz elli bin dolara kadar çıkıyormuş. Tabii ki okyanusa yakınlaştıkça hani manzarasına göre fiyatlar değişiyor ama pahalı bir bölge yani.
É muito. Se tivesse sol.
Aha da plaja geldik. Şu anda Atlas Okyanusu'na bakıyoruz. Adalar falan harika. Buradan dimdik gitti mi Namibya. Aha da şurada bir yer var. Şuraya kamp yapsam, soğuk bir şeyler içsem ve size anlatsam güzel olmaz mı? Hacı, ha giriş buradan değil. Ha buradan giriş var.
Vamos a. E.
Hello. Pepsi, Ice.
Pepsi. Ice.
Vallahi burada arkadaşlarla anlaşmakta biraz zorlanıyoruz. İngilizce bilmiyorlar. Neyse bak İngilizce menü yapmışlar yani. Abi buz getir deyince vurup öldürmüş yani. Olsun. Vay. Nasıl anlaşıyorum? Ya bir translate kullanıyorum. Yazıyorum ben Türkçesini. O Portekizcesini çeviriyor. Sesli de mümkün ama gösteriyorum, anlıyor insanlar zaten. Bazen onlar yazıyor, ben okuyorum. Anlaşıp gidiyoruz işte. Avustralya'ya giderken yaptığım hatayı Brezilya'ya gelirken <clears throat> yapmadım. Neydi o hata? Hatırlayanlar vardır Avustralya'dan. Ben Melbourne'e gittiğimde motosikletim henüz gelmemişti. Çünkü normal şartlarda gelecekti ama işte gümrükte bazı evraklar sorun oldu. Bir türlü yola çıkamamıştı. <laughs> Ben motordan önce gitmiştim. on gün motosikleti beklemiştim. Brezilya'ya gelirken dedim ki deneyim kazandık ya, yok dedim bu sefer öyle olmayacak. Ben motosiklet gitmeden gitmeyeceğim. Hakikaten birebir takip ettim. Sağ olsun Yalçın zaten Melbourne'den bütün gümrük ve paketleme işlemlerini yaptı. Brezilya'yla da konuştuk. Buradaki acentayla da ayarladı. Transferi yaptı. Zaten bileti de ona göre aldım. Yani ben geldikten bir gün önce motosiklet geldi. Ertesi günde ben uçakla Rio de Janeiro'ya geldim. Yolda Türk Hava Yolları'nın azizliğine uğradım. Sao Paulo'da indirdiler beni. Kendileri Rio'ya devam ettiler. <laughs> Ben gittim oradan lokal bir uçakla Sao Paulo'dan Rio'ya gittim. dört beş saat rötarlı. Hayret bir şey ya. Ben sizden bilet aldım Rio diye. Siz beni niye Sao Paulo'da indiriyorsunuz? Ne bileyim, farklı bağlantı uçuşu vermişler. Süreç devam ediyor şu anda. Motosikleti benden önce buraya getirdim ama hala teslim alamadım. Tam bir hafta oldu ve yine bir on güne vuracak aynı Melbourne gibi. Buradaki acenta maalesef istediğimiz gibi süratli çalışamıyor. Benden bir sürü evrak istediler. Her şeyi hallettim. Rio de Janeiro'da noter buldum. Noterden vekaletname bile çıkardım. Ne istiyorlarsa yap. Hatta C P F diye bir vergi kimlik numarası kaydı var. Onu da buldum, yaptım. Bizdeki yabancı kimlik numarası gibi bir kayıt var. Onu da aldım ama motosikleti hala alamıyorum. Çünkü hala bir inspection yapılamadı. Clearance'ı bitmedi arkadaşın. Habire zorluyoruz. Yalçın oradan, ben buradan, Bruna diye bir abla var. Onunla yazışıyoruz. O da diyor ki vallahi billahi hallediyorum, takip ediyorum diyor. Bakayım son bir mesaj var mı? En son bu sabah gelen vardı. Demiş ki I asked the dispatcher for information about the inspection. As soon as they respond to me, I will get back to you accordingly. Yani abi takip ediyorum diyor abi. Onlar yapar yapmaz diyor. Ben de diyor size bilgi vereceğim diyor. Abla iyi de yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Beklerken de ne yaptım? Ben en azından şehri gezdim. Gayet güzel yerlere gittim, dolaştım. Harika. Şehir gerçekten çok güzel. Yani denildiği gibi var yani. Dünyanın en güzel şehirleri arasında olabilir. Bir yandan da dedim ki peki madem ben beklemek zorundayım, o zaman gideyim şeyi halledeyim bari. Servis işini halledeyim B M W'ye. Kaldığım otel Radisson, yani Barra'daki Radisson B M W'nin servisine çok yakın. Bu bir tesadüf değil tabii ki. <laughs> Ona göre ayarladım. Yürüme mesafesinde. Onlar devam ederken ben B M W'ye gittim. Daha önce orada Raquel diye bir ablayla yazışıyordum. Sağ olsun inanılmaz yardımcı oldu bana. B M W'ye gittim. Raquel'i buldum. Dedim böyle böyle hani randevu yapacağım, hemen ayarlayalım dedi randevumuz. Ama dedi motosiklet almakla ilgili sorunlar var. Fark etmez dedi ve beni satış tarafına çıkardı. Ve İnanılmaz bir tesadüf. Benim üç yıldır YouTube'dan takip ettiğim Walter diye bir çocuk var. Muhteşem videolar yapıyor. Portekizce ama altyazıyla izleyebilirsiniz. Baktım Walter orada. Böyle şaşırdım, adama doğru gittim. O şöyle şaşırdı ya, kim bu <laughs> manyak falan der gibi devran. Kendime tanıtınca falan gösterdim. Ben seni takip ediyorum üç senedir falan ne diyor. Wow, o da bir şaşırdı böyle. <laughs> Abi kardeş gibi böyle bir sarıldık falan böyle. Muhteşem. Ondan sonra hatta ben gerçekten iki bin yirmi bir G S alırken Walter'ın videolarına bakmıştım. Yani çok güzel anlatım vardı. Böyle matrakla bir tarzı var. Görürsünüz. Tesadüfe bak yani. <laughs> Brezilya'da yani takip ettiğim birine denk geldim. Sonra Walter benim Mateus'la tanıştırdı. Dedim ki sigorta yaptırmam lazım. Ne yapacağım? Dediler hemen sigortacıyı çağırdılar. Konuştular. Orada C P F'siz olmuyor. Zaten C P F'e başvurdum, bahsetmiştim. Onlar da halletti. Sonra Mateus dedi ki motosiklet clearance yapıldıktan sonra kargo firması kendi yerlerine götürdüğünde siz bize haber verin. Biz gideriz motosikleti oradan alırız, servise getiririz. Harika. Yani gerçekten işim orada çok denk gidiyor. Şimdi bekliyorum. Muhtemelen teslimat bugün günlerden cuma, pazartesine kaldı belli. Pazartesi teslim alsak, salı işte B M W'ye götürsek çarşambaya da yola çıkarım. Maalesef Melbourne'den daha fazla bir süre harcamış olacağım. Burada iki hafta olacak. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Böyle büyük yollara çıkınca bunlar başımıza gelir. Ha, bu arada ben zaten en az üç haftalık bir opsiyon koymuştum buraya. Çünkü kolay olmayacağını biliyorum. İşte iki haftasını yemiş olacağız. O üç haftanın o da plana uygun yani. Öyle. Hadi bakalım. Şimdi yemek gelsin. Yemeğimizi bekliyoruz. Ay canım kızım Hazal tatlım bir şey yazmış. Ee, tavuk göğsü. Tatlı patates ya. Bunlar çok güzel patates ya. Normal patates, havuç, brokoli, pilav. İşte kola. Finalde de şöyle vanilya dondurma ve espresso kahveyle tamamlıyoruz. Yemeğimizi burada yedik. Çok güzeldi. Bundan sonra adım adım işleri tamamlarız. Neymiş burası? Aulasta Beach Tennis. <laughs> Her yerde voleybol fileleri var. Manzara harika. Atlas Okyanusu'nun kıyısından veda ediyoruz. Brezilya'da iki ay geçireceğiz. Kuzeye gideceğiz. Oradan da güneye, başkente. Başkentten de aşağıya Paraguay'a geçeceğiz. Çok heyecanlı günler bizi bekliyor. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, tavsiyelerinizi, ikazlarınızı, önerilerinizi de bekliyorum tabii. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın.